Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber daha öncesinde katıldığımız Ice Network'ün bir projesi olan Sunwaves içerisinde nasıl e, boost alabileceğinizi gösteriyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Hatırlarsanız Sunwaves ile alakalı çektiğim videoda boost özelliğini göstermiştim ve eğer ben kendim birebir de alırsam sizlere de bu aşamaları direkt olarak göstereceğimi söylemiştim. Ya halihazırda alacakken göstereyim dedim. Bu şekilde sizler de eğer almak isterseniz görebilirsiniz. Şimdi gelin mobil ekranı da açayım, yan tarafta görünsün. E, açmışımdır diye düşünüyorum. Şu an gördüğünüz gibi mobil ekrandayız. Burada bu arada e, video söylemeyi unutmuşum ama zaten kendiniz görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. E, her on iki saatte bir check-in e, şeyinizi yenileyebiliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi şu an benim madenciliğim devam ediyor ve altta e, bu ortadaki e, S V yazan, yani Sunwaves'in kendi logosu olan kısım turuncu görünüyor. Buna basılı tuttuğunuzda direkt olarak sizin check-in e, şeyinizi arttırıyor ve bu şekilde e, şey yapabiliyorsunuz. Devam edebiliyorsunuz mining'i. Eğer bunu yirmi dört saatte bir yenilemezseniz bu sefer elinizdeki tokenlar eksiye düşmeye başlıyor. Dolayısıyla yenilemeyi de unutmamanızda fayda var. Daha öncesinde Ice Network'ten aldığımız tokenları çekmiştik ve e, hani alım satımı açıktı, yani direkt kazanmıştık, öyle söyleyeyim. Umarım Sunwaves'te de böyle bir şey yaşarız diye düşünüyorum ki böyle olacağını düşünerek zaten aslında şu anda bu boost işlemini yapıyor olacağım. Tabii ki de videoda yaptığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Zaten buraya hani atacağımız ice token miktarı yaklaşık beş altı dolar falan ediyor yanlış hatırlamıyorsam. Ama yine de o riski alıp almamak tamamıyla size kalmış diyelim ve boost işlemi nasıl yapacaksınız göstereyim. Öncelikle sağ üstteki bu e, kare mi denir artık neyse, buna tıkladığınızda boost diye bir tane sekme açılıyor. Buraya tıkladığınızda gördüğünüz gibi hesap e, levellerini burada görebiliyorsunuz ve level atlatmak için de e, buradan şey alabiliyorsunuz. İsmi nedir? E, ice token göndererek ekstra ödüller alabiliyorsunuz. Bu şekilde e, şey yapabiliyorsunuz. Yani mesela e, kırk sekiz saatte bir artık benim e, nedir ismi o check-in yapmam gerekecekmiş ve şimdi no more slashing dediğinde bilmiyorum. İşte referans limiti artacakmış falan filan. Burada bu arada en sevdiğim özelliklerden birisi bu oldu. Her ne kadar mesela şu an gördüğünüz gibi benim yüz yirmi yedi tane referansım var. Ona rağmen on altı e, şey kazanıyorum. Sunwaves kazanıyorum saatlik olarak ki bu bildiğim üzere herkes de böyle, eğer yanlış bilmiyorsam zaten şurada da bunu görebiliyoruz. Herkes de şu an on altı. Yani bu referansın çok da bir katkısı olmadı diyebilirim. Bu hani e, dezavantaj gibi görünebilir bir influencer için ama bence avantaj, proje için avantaj. Neden? Çünkü bir influencerlar en azından ön plana geçmemiş olur ki geçmesin de zaten ne gerek var. Hani benim burada atıyorum yüz iki yüz kişiyle ön plana geçmem belki çok fazla etki etmez ama e, özellikle Hintlilere baktığınızda binlerce kişiyle geliyorlar ve projenin resmen içine ediyorlar diyebilirim, Bubble'da olduğu gibi. Şimdi e, gelin buradan gönderim işlemini yapalım. Ben level beş yapacağım direkt olarak. Zaten dediğim gibi ortalama beş altı dolara falan tekabül ediyor.
Buradan direkt olarak Ice Network'ün listeli olduğu borsalardan işlem yapabiliyorsunuz. Ben şu an e, O K X üzerinden direkt olarak işlemlerimi ya-, gerçekleştiriyor olacağım. E, yaklaşık bin seksen dokuz tane ice göndermemi isteyecek. Continue dedikten sonrasında tam olarak ne kadar göndermem gerektiğini söylüyor. bin seksen dokuz nokta otuz dört sıfır iki o kadar göndermem gerekiyormuş. Hani bin doksan tane de gönderebilirsiniz. Fark etmiyor yani. E, bu şekilde gönderim yapmanızı istiyor otuz dakika içerisinde ve burada gördüğünüz gibi show adrese tıkladıktan sonrasında bize bir adet cüzdan adresi verecek. Bu adresi kopyalayacağız ve buradan, e, bu adresi token'ı göndermemiz gerekiyor. Ben hemen adresi kopyalayayım. Cüzdan adresimizi kopyaladıktan sonrasında buradan borsa içerisinde giriş yapıyoruz. Burada şu an cüzdan adresini ben büyük ihtimal ekranda gösteriyorumdur. Hani herhangi bir problem olmaz. Ama şu an benim ekranda gördüğünüz, benim ekranımda gördüğünüz cüzdan adresini göndermeyeceksiniz siz gönderirken. Size verdiği cüzdan adresini göndereceksiniz. Gözünü seveyim, buna dikkat edin. Zaten buraya gönderdiğiniz tokenlar Ice Coin'in, e, arzını düşürmek için direkt olarak yakılıyor. Yani o coin'e artık erişiminiz kalmıyor. Hem sizin hem de, e, kendi ekibin de erişimi kalmıyor. Dolayısıyla, e, doğru ilettiğinize emin olun. Şimdi O K X üzerinden gösteriyorum. Bu arada O K X'in de yeni kayıt olanlara özel olarak bir etkinliği varmış. Belki videosunu yaparız, bilmiyorum. E, kayıt olup işte elli dolarlık işlem yaptığınızda mı, elli dolar yatırdığınızda mı ne? E, size elli dolar değerinde, e, gizemli kutu falan veriyormuş. Ben zaten açıklamaya komisyon indirimli linkini bırakırım. Eğer isteyen varsa bu etkinliğe de katılabilir. Zaten direkt olarak etkinliğin detaylarına kendi O K X'in kendi web sitesi üzerinden ulaşabilirsiniz. Şimdi asıl konumuzdan devam edelim. Buradan varlıklar kısmından çeke geliyoruz ve çek kısmına geldikten sonrasında buradan, e, kripto seçimi kısmına, e, Ice Coin'in ismini yazmamız lazım. Direkt olarak Ice yazdığınızda zaten Ice Open Network olarak görünüyor. Buna tıkladığınızda zincir üstü olarak seçmeniz gerekiyor. Dahili seçmeyin, yani O K X içerisinde işlem yapmıyoruz. Devam et dedim. Ondan sonrasında çekim adresini bizlere soruyor. Çekim adresini şuraya yapıştırıyoruz ve çekim adresini zaten direkt olarak, e, B S C, Binance Smart Chain üzerinde olduğunu algıladı ve ağı buraya yazdı. İşlem ücreti olarak da otuz adet Ice Coin alacakmış bizlerden. E, ve buradan gördüğünüz gibi bizim, e, ne kadar göndermek istediğimizi soruyor. Burada şu an benim elimde bin beş yüz yetmiş bir adet Ice Coin var ve bu Ice Coin'ler bana daha öncesinde airdrop olarak verilmişti Ice Network tarafından. Hani yani gidip de ekstra bir, e, şey yapmadım. Alım sa-, e, işlemi yapmadım. Hani elimdeki token'ı bir nevi gönderiyorum diyebilirim. Daha öncesinde onlardan kazandığım token'ı onlara geri gönderiyorum ve ekstra avantaj elde edeceğiz bu şekilde diyebilirim. Ne kadar çekmek istediğimiz kısmına, e, Ice Network'ün bize söylediği miktarı yazacağız derken bayağı absürt bir miktar yazıldı oraya. Çünkü aradaki noktaları tabii ki de her zaman olduğu gibi yanlış algıladı. Heh, şu an düzelttik mi? Yok, bir milyon oldu. Ben kendi elimde yazayım, garanti olsun. Kaçmış? bin seksen dokuz E, virgül kaçmış? otuz dört sıfır iki. Bu şekilde yazacağız ve toplamda e, gördüğünüz gibi şu anda gönderirken bin elli dokuz tane gidiyor. Zaten Ice Network kendisi de söylüyor. Borsa içerisinden gönderim yaparken buna dikkat edin yazıyor. Çünkü borsa gönderdiğiniz token içerisinden işlem ücretini kesiyor. Dolayısıyla buna dikkat etmenizde fayda var. Yani ne yapacağız? Buraya otuz tane fark fazla yazacağız. Ee, yani seksen dokuz değil de e, bin yüz yirmi yazacağız sanırsam. bin yüz yirmi dokuz yazsak kaç oluyor? Yok, yirmi değil de bin yüz on yazacağız ve gördüğünüz gibi bin yüz on dokuz tane gönderdiğimizde bin seksen dokuz nokta otuz dört sıfır iki ediyor. Zaten bize de e, bu adrese gönder dediğim miktar bu kadar. Yani bu işlemi devam edebiliriz. Devam et diyorum ve direkt olarak O K X'in klasik e, işlem şey, e, uyarıları. Buradan e, bir kontrol ettiriyor bize, işte her şeyi bir kontrol et diyor. Onayla diyoruz. Sonrasında e, şuradan ben hemen e, doğrulamaları yapıp geleyim. Doğrulama kodlarını da girdikten sonrasında direkt olarak onayla diyoruz ve bu şekilde e, token çekim işlemimizi onaylayabiliriz. Buradan tamam dedikten sonrasında token zaten çekim işlemine alınıyor. Yaklaşık iki üç dakika içerisinde Binance Smart Chain içerisinde olduğumuz için yaklaşık iki üç dakika içerisinde token gönderimi sağlanacaktır. Bunun takibini de şu alt kısımdan yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada işleniyor olarak görünüyor. Durum kısmı tamamlandı olarak göründükten sonrasında uygulama içerisinde ben token'ı gönderdim diye işaretleyeceğiz. Şimdi işlemin gerçekleşmesini bekleyeyim ben. Ve gördüğünüz gibi O K X içerisinde durum kısmı gönderildi olarak işaretlendi. Böyle işaretlendikten sonrasında zaten direkt olarak işleminiz gerçekleşmiş oluyor. Hatta şuradan e, blok zinciri üzerinden de baktığımızda gördüğünüz gibi işlem tamamlandı. Blok onayı verildi olarak görünüyor. Bundan sonrasında yapmanız gereken şey uygulama içerisine geldiğinizde I have sent kısmını, e, tikini onaylamak ve ondan sonrasında continue deyip devam etmek. Ondan sonrasında hangi ağda transfer ettiğinizi soruyor size burada. Buradan Binance Smart Chain'ı seçiyorsunuz. Sonrasında transaction hash'ini soruyor. Bunu nereden alacaksınız? Yani işlem hash'i. Buradan dediğim gibi, e, şu, e, kısma geldiğinizde şuraya tıkladığınızda direkt olarak sizi buraya yönlendiriyor ve buraya geldiğinizde bundan kopyalayabilirsiniz veyahut direkt olarak şunu kopyalayıp da gönderebilirsiniz. Ben hemen kopyaladım şuradan, e, telefona kopyalayayım bunu. Kopyaladığımız, e, şeyi geliyoruz ve buraya yapıştırıyoruz ve continue diyerek devam ediyoruz. E, tekrar diyeyim. Ve gördüğünüz gibi successfully confirmed dedi ve bizim, e, şeyimiz, e, levelimiz buraya yansıdı. Done diyelim ve de bakalım değişikliği görüyorsunuz zaten. Şu anda <laughs> saatlik kazancım bayağı yükseldi. E, iki artı iki yüz altmış bir token kazanıyorum. Artık saatlik olarak Ice Network içinden level olarak atladık mı bakayım, şuradan bir yenileyelim.
Yok, şu an atlamadık olarak görünüyor. Neyse, önemli değil. Saatlik kazancımız güncellendi ve artık bu şekilde e, kazanmış oluyoruz. Bunun avantajları neydi? Hatırlarsanız buradan e, check-in kısmını artık e, her e, iki günde bir yapmam lazım. Normalde yirmi dört saatte yapmanız gerekiyordu, zorunluydu. Ben yükseltme avantajıyla beraber iki günde bir yapabiliyor oldum. Ayrıca işte boostumuz olmuş oldu. E, ne bileyim, saatlik kazancımız artmış oldu vesaire vesaire, bu şekilde kazanıyor olmuş olduk. Hani e, bunu ben neden yaptım? Dediğim gibi zaten Ice Network'tan aldığım token'dı ve hani almamış olsam bile zaten beş altı dolar falan ödemiş olduk. E beş altı dolar da çok fazla bir şey olmadığı için uygulama içerisinde gördüğünüz gibi çok ciddi oranda boostladığı için ben yaptım. E, yaparken de sizlere videosunu çekeyim. Sizler de görün. Yapmak isteyen olursa aşamalarını sizler de görün, bilin e, diye bu videoyu çekmek istedim. Olabildiğince kriptoda siz, her, sizlere yaptığım her işlemi göstermeye çalışıyorum diyebilirim. O zaman genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Eğer hala katılmadıysanız açıklamalar linkini bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak zaten katılabilirsiniz. Aynı şekilde video içerisindeki bütün linkleri bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.